Geçmiş olsun. Duruyor da o burada. Aynen. Lan lan lan! Koş! Bisikletlerin başına da bir şey gelir arkadaş. Şu tarafa koyalım. Vardı vardı. Of çok. Ön sağda da biri var. Dur. Zeynep tut elimi.
Dur bekle dur.
Arabanın kontağını, arabanın
Arabanın.
Elimi tut.
kontağını kapat kontağını.
Tamam şey yapmayın.
Lambalar yanıyor.
Çök çök diz çök diz çök diz çök.
Gel ver bana elini ver. Ver, ver elini ver.
Ver elini.
Kanki gel.
Gel sırasıyla gel.
Sen de aracın dibinden doğru gel ya.
Var mı başka?
Sırasıyla gel.
Bu tarafa gelebiliyor musun?
Dikkatli olun da her an üstümüze gelebilir bir şey.
Dayı gel bu tarafa.
Arabadan uzak durursan.
Yavaş gel babacım ya of. Eyvah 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 eyvah.
Yavaş be.
Tamam diyor şimdi görürüm ben senin tamamını. Götün.
Abicim gel bu taraftan.
Hadi gel gel gel.
Gel.
Ya araba kalsın abicim, canından da
Ya olsun sen gel.
Araba
önemli, gel ya.
ön tarafından geç, ön tarafından.
Ya korkma o kadar gel. Dur bak bırak beni.
Oradan çıkamazsın, ön tarafından geç, ön tarafından.
Gel buraya. Buraya gel buraya. Zeynep. Tut. Paçamdan yapış. Bu tarafa gel ya korkma gel. Saplandı o arabada hareket etmez.
Al in biraz daha.
Yapış paçamdan. Sıkı tut. Tut. Tek. Ver elini ver elini.
Gel şimdi.
O çıksın da ben çıkarım.
Bir şey yok değil mi?
Var mı elinde kolunda bir şey?
Araba kaza yaptı. Amına koydum. Arabamı batacaklar. Sikeceğim S R C'sini de amına.
Anasını avradını sikeyim.
Amına koyacağım S R C'sini. Canımızdan olacağız lan. Amına koydum yerinde ya. Sanki uçak kullanıyorum ben. S R C'ymiş. Tamam dert etme be.
Şey aşağı inebilen biri varsa kontağı kapatsın anahtarı
Kontak
Malı gelsin.
alsın.
kapalı, kapattım ben arabayı.
Farlar yanıyor şimdi.
O elim takılı kalmış onda.
Far yanıyor da. Dondum lan, dizlerim yana tuttu ya.